Ayazağaspor'un idmanındayız. Yanımızda Asım Tiryaki hocamız var. Şampiyon olan bir takımın hocasıyla birlikteyiz. Hocam bizlere şampiyonluk öyküsünü biraz anlatır mısınız? Diğer sorularım da gelecek. Sizden bir dinleyelim. Genç bir kadroyla şampiyon oldunuz. Zorlu bir grupta son haftalara kadar mücadele ettiniz. Neler yaşadınız?
Şimdi ilk önce hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Bütün Müslüman aleminin ve bütün spor camiasının Mevlid Kandili mübarek olsun diyorum. Tabii ki şampiyonluk zor geldi. Genç bir kadromuz vardı. 25 kişilik bir ekibimiz vardı. Bunun içinde 15-16 tanesi genç takım topçusu. Diğerleri yaşı büyük abilerimizdi, kardeşlerimizdi. Kafadan kötü başladık. İlk 5 haftanın içerisinde 3 puanla lige girdik. Daha sonra toparlandık. Arkadaşlarımızla, genç kardeşlerimizle konuşarak, mental antrenmanlar yaparak, birbirimize tartışarak güzel bir şekilde bir seri yakaladık. Bu seri neticesinde bizi ummadığımız bir anda kendimizi orada bulduk. Son haftaya gelinceye kadar da, son haftaya kadar, son maça kadar bu iddia devam etti. Neticesinde çalıştık. Arkadaşlarımızla iyi, abilerimiz, kardeşlerimiz destek verdi. Kardeşler abilere destek vererek bir aile ortamında bu şampiyonluk geldi. Gelmesi de güzel oldu. Bu gençlerin güvenimiz boşa çıkmadı. Bu gençler elinden geleni yaptılar. Abiler elinden geleni yaptılar. Hepsine sonsuz teşekkür ederim. Yani onların başarısı tamamen onlarındır yani. Yatmadılar, içmediler. Parasal hiçbir mevzu olmadı. Maliyet olarak çok düşük maliyette bir takımız. Çoğu parasız oynadı. Böyle bir neticesinde güzel bir kucaklaşmayla, birliktelikle birlikte şampiyonluk geldi.
Hocam siz bunu hep başarıyorsunuz diyeceğim. Geçtiğimiz sezonlarda da 3. Lig terfiyelere kadar genç kadroyla geldiniz. Ki altyapıdan iyi yetenekli futbolcular iyi çıkıyor. Tabii ki bunda da sizin de katkınız çok büyük. Aynı zamanda Tuncay hocamın da katkısı var. Bu gençleri kazandırmak, bulmak sırrı nedir hocam? Sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi hocam ben 14 yıldır, 15 yıldır buradayım. Devamlı altyapı çalıştırıyorum. A takımda da bulunduğumuz senelerde de A takımda da gençlerin ne yapabileceklerini biz çıkarıyoruz. Ama çalışmaktan başka bir şey değil bu. Çalışmak, çalışmak, çalışmak başka bir şey değil. Ama tabii bunları yaparken de biz hoca olarak bize destek veren başkanımız İbrahim Keskin'e teşekkür etmek lazım. Tuncay hocamız teşekkür etmek lazım. Burada 7 tane kategori var ve ikimiziz burada. Yani bu işin altından kalkmak kolay değil tabii ki. Yani bir fedakarlık ister. Bu fedakarlığı biz yaparken futbolcularımız fedakarlığı üzerine daha çok fedakarlık yapıyor. Biz çalışmak istedikçe onlar daha fazla çalışıyor. Avantajımız nedir diye sorarsanız sahamız. Yani soyunuyoruz, sahamıza çıkıyoruz. Hiçbir eksiğimiz, gediğimiz yok. Yani biz de çalışmaktan ziyade kar demiyoruz, kış demiyoruz. Yani genç arkadaşlarımız bize destek vererek, biz onlara destek vererek, elimizdeki bilgileri paylaşarak düzenli bir şekilde çalıştığımız zaman başarı geliyor. Yani gençler Tabii ki kendilerine güvendikleri zaman yapamayacağı hiçbir şey yok. Yapınca da ortalık kendinden çıkıyor. Yani ben veya başka biri. Mutlaka bunları birileri çıkaracak ama tabii ki 15 yılın vermiş olduğu altyapı çalışmasının bana gençlere bakışımı daha farklı değiştiriyor tabii ki.
Evet hocam, dikkatimizi de çekiyor. Sizin takımınız olsun, altyapıdaki kategoride olsun Tuncay Hoca'nın hakeme karşı, futbolculara karşı çok mütevazi. Kırmızı kart pozisyon gereği görüyorlar. Genelde yani itirazdan değil, kavgadan değil. Ya bunları da aşılıyorsunuz sanırım.
Tabii ki.
Bunları da gözle görülür. Maç öncesi seremonilerde de görüyoruz. Bunu bir adet haline mi getirdiniz, gelenek haline getirdiniz? Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz futbolcularımızla bir araya geldiğimiz zaman ilk önce bu işin bir disiplini var. Bu disiplini çocuklara verdiğimiz zaman ve çocuklara şunu aşılıyoruz. Bir aile, okul ve futbol. Sizin 3 tane işiniz var. Birincisi aileniz iyi olacak. Aileniz aranız iyi olacak. Okulunuz mutlaka ki iyi olacak. Önlerine geçmeye çalışıyoruz okullarını okusunlar diye. Ve onun haricinde buraya gelirken nasıl ailenin aranı ise, nasıl okulla aran disiplin varsa burada o disiplini yapmak zorundayız. Bu disipline uymayan oyuncular zaten aramızda olmuyor. Ve futbolcuların maç içinde kazanmanın dünyanın ya da kaybetmenin dünyanın sonu olmadığını, futbolun bir oyun olduğunu, eğlenceli bir hale getirmek için elimizden geleni. Ama bunu yaparken de fair play çerçevesinde kesinlikle çıkılmayacak. Yani oradaki karşıdaki futbolcunun sizin kardeşiniz olduğunu, kız kardeşiniz olduğunu, ablanız olduğunu, abiniz olduğunu düşünerek oynayın. Saygı duyun rakibinize. Eğer yenemiyorsak bükemediğiniz yere öpeceksiniz. Bu böyledir. Biz de yeniliyoruz. Biz de yenileceğiz. Rakiplerimiz tabii ki yenildiği zaman onların da bir sıkıntı olacak ama biz neticesinde buraya sahamıza gelen her rakibi mutlak surette fair play çerçevesinde karşılarız, ağırlarız. Yendik veya yenildik hiç önemli değil. Futbol dünyanın sonu olmayan bir oyun. Her gün yeniliklerle karşılaşıyoruz ve bunu fair play çerçevesinde en aza indirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Sosyal bir faaliyet neticesinde futbol bir oyun. Bu oyunu iyi ve kurallarına göre oynamak bizim işimiz.
Evet hocam, şampiyonluğa dönmek istiyorum hocam. Şampiyonlukta illaki zorluklar yaşadınız. Maç maç yaşadınız. Hafta hafta yaşadınız. Belki günübirlik yaşadınız. Bunlardan bize böyle ilginç olanı anlatmak ister misiniz?
Hocam şimdi öyle maçlar oynadık ki 90 dakikada gol attık. 93. dakikada gol attık, 1-0 kazandığımız var. Kendi sahamızda 1-0 oynayıp zor kazandığımız maçlar oldu. Zaten her maçı çok rahat bir şekilde kazansaydık bu şampiyonluk tadı o kadar iyi olmazdı. Ve inanın öyle maçlar oynadık arkadaşlar, yedek oynayan, kulübede kalan, oyuna girmeyen, tribünde bizi dinleyen arkadaşlarımız, izleyen arkadaşlarımız hepsi inanılmaz fedakarlık yaptı. Yani Bu şampiyonluk çok kolay gelmedi. Yani arkadaşlarımızla birebir konuştuk, özel sorunlarla ilgilendik. Nasıl yapmamız gerekir, ne yapmamız gerekir? Oyunu zaman zaman 10'ar dakikalara böldük, 20'şer dakikalara böldük. Hızlı oynamamız gerektiği zaman, kuvvetli oynamamız gerektiği zaman hepsini tartıştık. Dakika dakika, yani her dakikanın hesabını yaptık. Tabii ki bizim için beklentiler fazlaydı. Çünkü geçen sene Süper Amatör'ün kümeden genç takımla düştük. Bu sene bu genç takımı çıkarmamız gerekiyordu. Üzerimizde sorumluluk da vardı, yük de vardı. Bu yükün altına hep beraber, yani futbolculara daha lig başlamadan önce söyledik. Arkadaşlar üzerimizde bir yük var. Bu yükü kaldırabileceksek hep birlikte verelim. Ve çocuklar inanılmaz özveri göstererek, yani maçın son dakikasına kadar, yani örnek verecek olursam Oxford'un Sütlüce sahasında oynadığımız maç, burada oynadığımız maç ve Şirinevler'le 1-0 mağlupken 90+3'te atmış olduğumuz gol bizim dönüm noktalarımız oldu. Dönüm noktalarımızda bizi şampiyonluğa getirdi. Yani çok nadirdi yani 96 3'te atmak, 96 2'de atmak bu çocukların inancını gösterir. Yani çocuklar o gol attıktan sonraki gözündeki ateşi siz görmeliydiniz yani. O güneşi yani idman yaparken de bunu gördük. Çocuklara helal olsun. Başka bir şey demiyorum.
Evet hocam, bu kadro kalacak mı Süper Amatör'de? Takviyeler mi olacak? Aşağıdan futbolcular tekrar çıkartacak mısınız? Nedir planınız? Gerçi henüz bu daha erken. Sezona çok uzun bir süre var. Alt yapılar da devam ediyor. U19, U14, U16. Bu konuda neler aktaracaksınız?
Şu an ilk önce önümüzde genç takımımıza başladık. U16 takımımız başladı ve U14 takımımız başladı. 3 kategorimiz şu an devam ediyor. Genç takımla oynanmış 3 maçımızı oynadık. Diğer maçlarda 3 maçımızı oynadık. Aynı A takımından 15 tane oyuncumuzun tamamı kalıyor ve 95 U17 takımından almış olduğumuz oyuncularla birlikte takımımızı 20 kişilik bir takım haline getirerek genç takımıyla devam ediyoruz. Şimdi seneye ne olacak? Burada tabii ki başkanımız İbrahim Keskin başkan olmak üzere, altyapı sorumlumuz Ali Tordu olmak üzere bize verecekleri destek, bize söyleyecekleri sözlerle birlikte tabii ki bizim amacımız, benim şahsi amacım gençlere birazcık daha fazla değer vererek, Ayazağa halkı da bu gençleri destekleyerek önüne destek verirlerse yani bu gençlik böyle devam eder. Zaten Türk futbolunda maddi bir sıkıntı var zaten. Yani sadece AYAZAĞASPOR Kulübü'nde değil, diğer kulüplerde de maddi bir sıkıntı var. Türk futbolu değişiyor. Yani dünya futbolu değişiyor. Her ülkede futbol farklı oynanıyor. Yani bizim ülkemizde de farklı futbolu geliştirmek lazım. Yani herkesin bir amaca hizmet etmesi şart. Yani bu başkanımızın vereceği olduğu kararla tabii ki bizim amacımız gençleri birazcık daha koyup kadromuzu birazcık daha güçlendirip Geçen sene oynayacağımızdan süper amatörü mücadele etmek. Yani onda tabii ki başkanımızın vereceği direktifle, başkanımızın bize alacağı karşıda konuşacağı olayla birlikte çözmeye çalışacağız. Bakalım ne gösterecek yıllar.
Evet hocam, gayet de iyi gidiyorsunuz. İdmanlarla devam ediyor. Peki şampiyon olan kadroya teklifler var mı? Farklı kulüplerden veya tanınmış ünlü kulüplerden?
Şimdi bizim takım kaptanımız Mehmet Aslan Sultan Gazi'ye gitti.
Evet, bölgesel amatör grubu.
Sultan Bölgesel Amatör grubunda Sultan Gazi'ye gitti. Ve oynadığı ilk maçta stoper olmasına rağmen 2 tane gol attı ve 2-0 kazandı takımı. Diğer taraftan bizim Ersan Tiryaki sol bek oyuncumuz, Doğanay Uzun forvet oyuncumuz, bir de Emre Yüksel orta sahadaki oyuncumuzun üçü Balıkesir Zeytinlispor'a gittiler. Oradaki teklifi değerlendiler. Süper Amatör Ligi orada ikinci yarısı yeni başlıyor. Bunlar oraya transfer oldular. Tabii ki takımdan istenen oyuncular var genç olarak ama tabii ki genç takımı düşünerek bu arkadaşlarımız teklifleri arkadaşlarımıza söyledik. Ama arkadaşlarımız takım kaptanı dahil olmak üzere biz genç takımla burada oynayacağız ve burada bir başarı daha yakalamak istiyoruz. Geçen sene Türkiye şampiyonasını ilk dördünden kaldık. Bu sene buradan kalmak istemiyoruz. Genç arkadaşlarımıza içine 2 tane, 3 tane daha takviye yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Hayırlısı ne gösterecek bakacağız.
Peki hocam, değerli vaktinizi ayırdınız. Biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim ilk önce.